Atımızın burnunda ağzının içinde bir delik vardı. Muhtemelen bir şey yerken sivri bir cisim batmış. O da enfeksiyon ve daha sonra da tümöral bir durum olmuştu. Burada tümörü iyice kestik. Kestikten sonra orayı diktik. Orası sert doku olduğu için birleştirebildiğimiz kadar birleştirdik. Ve daha sonra da Rivanol, Furasin, Bactroban ve Silverdin merhemi karıştırdık. Buraya sürdük. Bu şekilde bir askı yaptık. Gününde 3 saatte bir 10-15 dakika bırakacağız. Yatacak, kalkacak, debelenecek, yemini, otunu, suyunu yiyecek ve sonra yine alacağız. Genellikle böyle eğer ki içeride bir enfeksiyon bırakmadıysak bir haftada bunun kaynaması lazım. Eğer ki bir hafta içerisinde bu dikişler patlamıyorsa patlamıyor anlamına gelir. Kas içi Reptopen 20 cc kas içi 5 gün. Damardan da Gentavet 15 cc damar 3 gün. 2 günde Finadin ağrı kesici yapacağız. Ve yemini de bu sıralar ağzında da bir yara olduğu için yumuşak vereceğiz. Tahmin ediyorum dikişler patlamazsa 2 hafta içinde normale dönecek. Ama dikişler patlarsa bu defa açık yara tedavisine geçeceğiz.